Fonksiyonlarda grafikleri incelerken demiştim ki bazı karıştıracağımız sıkıntılı noktalar var. O yüzden önce şunu sormam gerekiyor grafikte. Sen neyin grafiğisin? Orijinalin grafiği ise eğer, yani fx kastediyorum, şöyle bir rastgele verdi. Bu arkadaş buysa benden fx artı 1 gibi bir şey istiyorsa orijinali ötelemek zorundasınız. Yani işlem yapabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Ama fonksiyonda f x artı 1'i vermiş. F ile ilgili istediği sayı istesin, önemli değil. Orijinal olmayan bir şey vermişse dokunma şansınız yoktu. Yani direkt olarak x eksenindeki sayıları yerine atmak zorundaydınız. O yüzden soruyorum. Sen kimin grafiğisin? Bakıyorum. Orijinal mi bu? Asla değil. Bu arada orijinal değilse yapabileceğim tek bir şey var. X'te gördüğüm bütün sayıları yerine atmak zorundayım. Peki şuradaki sıfırı unutacak mıyız? Sakın. Hemen atalım. Nereye? İçine atmak zorundayım. Bakın buna karışamıyordum. Eksi 4 atarsam ne olur? Eksi 8, eksi 7 mi olur? Aynen. F eksi 7. Sırada kim var? 0. Bu arada atmışken kaça götürdüğünü de söyleyelim. F eksi 7 arkadaşım. Eksi 4 kime götürüyorsa o da aynı yere götürmek zorunda zaten. Hemen bir yazayım buna. Kaç bu? X ekseninde olduğu için y'si 0 yazdım. Gidelim f0. F0 değil yani x yerine 0 atacağım çünkü buna dokunamıyorum. 0 atarsam ne olur? 1. Bu beni nereye götürür? Hemen bakıyorum grafiği kestiği yere kadar hop burada. 3'e götürür. Sonra kim var? 2. Atalım yerine 2 ne olur? 2, 4, 5 olur. Peki beni nereye götürür 2? X ekseninde olduğu için y'si 0. En son kim kaldı şuraya? 3 atalım. 6, 7. F7. Beni nereye götürür? Bakın grafiğe kadar x ekseni üzerinde de yani grafik oradan geçmemiş. Geçtiği yere götürüyorum. Nereye? Eksi 2'ye. Şimdi soruyorum bu arkadaşlar. Benden ne istemiş? Hemen bakıyorum. Bunları yazdıktan sonra aslında grafik diye bir şey kalmamış oluyor biliyor musunuz? Kesinlikle bunlardan istedikleri burada vardır. Ama burada dikkatimi bir şey çekti. Tersini de istemiş. Hemen o zaman yapalım. Tersi neydi? İçini dışına alıyordum. Hemen tersini aldığımı gösteriyorum. Dışını içine aldım. F'in tersine 0, eksi 7 oldu. Aynı şekilde tersini alıyorum. İçini dışına getiriyorum. Tersini alıyorum. İçini dışına getiriyorum. Bakın grafik soruları burada çok kolaydır. Sakın canınızı sıkmasın. Tersini alıyorum. İçini dışına getiriyorum. Artık benden ne istiyorsa buradan çeker alırım. Ne istiyor bakıyorum. F'in tersinde eksi 2. Nerede f'in tersindeki eksi 2? Burada. O zaman bu neymiş? 7. Artı diyor f bileşke f. Bunu sevmem. F'in içerisinde küçük bir f1 yazıyorum. Önce kime ihtiyacım var? F1'e. Arıyorum F1 kim? 3. Sil buraya ne yaz? 3. Sonra kime ihtiyacım var? F3'e ihtiyacım var. F3 nerede?
F3 yok. Burada yanlışlık yapmışım. Çünkü kesin olmalı. Tersi olsun bu. Çünkü tersinde var. Bunları hazırlarken çok fazla silinme oldu. Düzeltemedim. Kusura bakmayın gerçekten. F'in tersinde 3 arıyorum. F'in tersinde 3 kim? 1. O zaman burası neymiş? 1. Size lütfen notlarda çıktı almışsanız tabii. Bunları eklemeyi unutmayın. F5. F5 kim? Burada. 0. Eksi. Bakın yine aynı şeyi vermişim. Yukarıda da burada da vermişim. Hiç önemli değil. Aynı şey burada neydi? Bu arkadaş. Yukarıdakinin aynısı oldu değil mi? Bakın buraya düzeltmiştim. 1. Ne oldu? 7 artı 1'den 8 bölü eksi 1'den cevabım eksi 8 oldu. Grafik vermişse korkmayın. Sadece orijinal mi değil mi ona bakın. Ha buyur. Orijinal değil. Ne yapacağız şimdi? Orijinal vermiş. Takılacağız artık. Yapacak bir şey yok. Amma sayı var burada. Bu kaç acaba? Eksi 4 tamam. Yanda orijinal vermiş. Tamam. Orijinalle takılacağız. Orijinal vermişse başka bir şey istemişse benden ki %1 milyon istemiştir. Şunu şuraya çekelim. İstemiş bakın. Bunları birbirine işlem yapacağız. Yani aslında parantezleri birbirine eşitlemiş olacağız. Ne demek istiyorum? Şu verdiğini bir düzeltelim. Ne anlatıyor? Bunu böyle sevmiyorum. Ben ne yapıyorum? Çünkü alenen denklem istememiş. Küçük bir parantezi biraz daha büyütelim. 2x eksi 1 neye eşitmiş? Eksi 5'e eşitmiş. Şimdi en dışarıdaki f'e ihtiyacım var. Eksi 5'e gittiğini biliyorum. Birden fazla çözüm yöntemi var. Bakın tek tek dışarıdan gelip eksi 5'e kim götürmüş? Yardır yardır buraya yazabilirsiniz. Ama sınavda bu arada çıkmışların benzeridir bu, haberiniz olsun. Onlardan da soru çözümünde bol bol var. Bunlardan ekledim. Görmek zor oluyor. O yüzden önce içindekini halledelim. F 2x eksi 1. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bakın yerine atayım yazayım falan yapmayın. Bileşkede bunlar risk içerir. Bunun ne oldu hakkında fikrim yok. Ama artık ben f2x eksi 1 gördüğüm yere a yazabilirim. Yani ne oldu? Fa eşittir eksi 5 oldu. Şimdi gönül rahatlığıyla sorabilirim. Beni eksi 5'e kim götürmüş ya da kimler götürmüş? Bakıyorum. Eksi 5'e tık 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 tık. Şurası. Neresi götürmüş? 0 götürmüş. Demek ki benim için a buradan neymiş? 0'mış. Hemen a gördüğüm yere geri getiriyorum. Olabildiğince sakin ve yavaş anlatmaya çalışıyorum bunu. O zaman f2x eksi 1 ne oldu? 0 oldu. O zaman şunu soruyorum. Beni 0'a götürenler kimler? 0'a götüren, yani şurası x değerleri x ekseniyle takılıyordum. Burası y değerleri değil miydi? Bakın eksenler olarak söylüyorum. Y'nin 0 olduğu yer neresi? X ekseni. Demek ki bana x ekseni kestiği bütün yerler lazım. Nereler onlar? Eksi 4, eksi 3, ey maşallah, eksi 2, 2, 3. Sırayla nereye eşit olacak? Tanım kümesine, yani parantezin içindekine. Bakın özellikle çizdim, bu çok önemli. Parantezin içinde kim var? 2x eksi 1.
Neye eşit olacakmış? Eksi 4'e. 2x eksi 1 neye eşit olacakmış? Eksi 3'e. 2x eksi 1 neye eşit olacakmış? Eksi 2'ye. Ama ne çizmişim ya? 2x eksi 1 neye eşit olacak? 2'ye. 2x eksi 1 neye eşit olacak? 3'e. Sırayla buradan x'leri bulalım. Zaten o da onları istiyor değil mi? Evet. Çok da güzel bir sorudur. Attım eksi 3, eksi 3 bölü 2. Attım eksi 2, eksi 1. Attım eksi 1, eksi 1 bölü 2. Yolladım 3, 3 bölü 2. Yolladım 4, 2. Benim değerlerim bunlarmış. Toplamını isteyebilirdim mesela. Benzer soru o şekilde oluyor. Başka ne varmış burada? Yine bir şey var. Yine ne vermiş? Benzer bir soru bakın. Yine orijinalini vermiş. Güzel. O zaman ben buradan takılacağım. Yine ne vermiş? Görüntüyü sevmiyorum. Büyük bir f yazıyorum. İçine küçük bir f 2x artı 1 yazıyorum. Şöyle de büyütelim. Eşittir 0. Şimdi burada beni sıfıra götüren sıfıra götüreni bulmak için içindeki arkadaşın ne olduğunu bilmem gerekiyor. Yani f 2x artı 1'in ne olduğunu bilmeliyim. Biliyor muyum? Hayır. A yazdım. Hemen buraya getirdim. Ne oldu? F A eşittir 0 oldu. Yani beni sıfıra götürenlere ihtiyacım var. Ben biliyorum ki az önce öğrendim. Daha önce öğrendim de gerçi. Sıfıra götürenler yani y'si sıfır olanlar x eksenini kestiği yerler. O zaman x eksenini kestiği yerleri şöyle bir almam lazım. Şimdi bunlar fazlaca çıktı mı? Çıktı. Yapacak bir şey yok. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? En kötü grafikte çizer yolumuzu buluruz. Bazen tam sayı çıkmayabilir çünkü. Ne dedik? Beni götürenler. Ha. Yani A arkadaşlarım. Neler çıkıyor? 1 eksi 4, 1, 2, 1 de 3 çıkıyor. A kim idi? F 2x artı 1 idi. Bu ne olmalıymış? Eksi 4 ya da f 2x artı 1. Ne olmalıymış? 2. Ya da f 2x artı 1. Ne olmalıymış? 3. Şimdi bunları beni götürdüğü yerlere kesinlikle ihtiyacım var mı? Var. Grafikte gidecek miyim? Gideceğim. Ama burada direkt kaç tane var diye sormuş. Direkt değerlerini istememiş ya. Çok da dert etmem ben bunu artık. Neden? Beni eksi 4'e götüren bir arkadaşa ihtiyacım var. Ama nerede? Y'de bak götürüyor diyorum. Eksi 4 nerede? Burada. Beni kimler götürüyor burada? Grafiğin gittiği her yere bakmalısınız. Bakın şurada bir nokta götürüyor değil mi? Kim olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Zaten o da kim olduğunu bul demiyor. Kaç tane olduğunu bul diyor. Aynı şekilde götüren şurada biri var. Kim olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Aynı şekilde şurada götüren biri var. Kim olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. O yüzden bakın tek tek böyle arayacak mısınız? Hayır. Götürdüğü yerler için ben böyle bir paralel çekmiyor muydum x eksenine? Aynen öyle yapın. 4'ten çekin. Kaç noktada kesmiş? 3. Kim olduğu umurumda değil. Demek ki bunu sağlayan 3 tane değer var. 2. 2 nerede burada? Çek gitsin buradan. Kaç tane var? Bakın bu kesmemiş. Burada bırakmış. Aslında şöyle yaparsam daha doğru olur. Şurada da öyle yapmış mıyım? Yapmamışım. Şöyle yapalım daha doğru olsun. Götüren kaç tane yer var? Yani grafikle kesişen kaç tane yer var? Bir tane var. 3. 3 nerede?
Neyse öyle yaptık. Değiştirmeyelim aynen. 3 nerede? 2'nin yukarısında. Olsa olsa nerededir? Buradadır. Bunu kesen var mı? Yok. O zaman buradan 0 tane. Neyi ben hani böyle kalsın dedim biliyor musunuz? Şunu. Ucuna nokta koydum ki daha güzel olsun diye. Hani nokta ne demekti? Beni burada bırak demekti. Burada nokta olmasın. Benim burada bırak demiyor. Yani bu ne demek? Beni Rabbime kavuştur demek. Bu gidiyor. O zaman diğer türlü şöyle baktığımda 2'den çektiğimde bir burada, bir de buradan kesti. Toplamda ne olur? 2. Bakın aynı anda 2 soru yazmış olduk. Çok da güzel oldu. 3. Nerede? Tepede bir yerde dedik değil mi? Çekelim. Nerede kesti? Bir tane yerde. Halbuki az önce nerede kesmişti? Sadece 0. Sadece 0 mı? 0. Hiçbir yerde kesmemişti. Şimdi ise bir yerde kesti. Bunu kim değiştirdi? Şuradaki nokta. Ben durdum mu? Durmadım mı? Bu çok önemlidir bakın. Bunu nasıl belli ederler? Buraya nokta koymazlar. Uyduruyorum. Şurası mesela 5 olsun. Şurası eksi 4 ya. Der ki eksi 4 ile 5 aralığında seçilecek x değerleri için kaç tane vardır? Yani sınırı yine burada dur diye size gösterirler. ÖSYM bunu da yaptı. En son ne var burada? Bu neyin grafiği acaba? Ben bu haltı yemişim de çok merak ettim şu an. Şu verilenleri bir yazalım. Bu orijinal mi değil mi grafik onu da bilmiyorum çünkü. Her şeyi karıştırmış olabilirim. Bir de ona uygun yazmamız gerekecek. Tersini mi istemiş? Evet. Yapacak bir şey yok. Grafikte ne görüyorsanız yazın. Ben bunu şu an orijinalmiş gibi düşünüyorum. Umarım orijinali çıkar. Hemen neleri yazıyorum? X değerleri. Of, bir sürü de var. Atalım bakalım. Yapacak bir şey yok. F eksi 6. Beni nereye götürüyor? X ekseni üzerinde olduğu için 0. Yazalım F. Sırada kim var? Eksi 4. Yazdım. Eksi 4. Nereye götürmüş? Bakın eksi 1'e gitmeye çalışmış, gidememiş. Onun yerine kime gitmiş? Eksi 4'e gitmiş. Aldım. Sırada kim var? Eksi 3. F eksi 3'ü yazalım. Nereye götürmüş? Tık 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 4'e götürmüş. Sonra kim var? Hep unuttuğumuz o arkadaş. 0 arkadaşım. Nereye götürmüş? Direkt x ekseninde, yani orijinde kesmiş. O zaman 0. Sonra kim var? 1. Bunlar bitmez herhalde sabaha kadar. Bayağı da fazlaca niye seçmişsem bunu. 1 nereye götürmeye çalışıyor? Eksi 2'ye. Gidebilmiş mi? Hayır, boşluklu. Onun yerine nereye gitmiş? Noktası burada. Eksi 4'e. Döndürelim. F nerede var sırayla? 3. 3 nereye götürmüş? Bakıyorum burada. O da eksi 2. Sonra kim var? F5. Gerçekten bu kadar uzun mu? Kesin burada bir şey anlatmak istemişimdir ben ama bir şey yakaladım gibi. F5 nereye götürmüş? X ekseninde olduğu için 0'a. En son kim kaldı? F7. 7 nereye götürmüş? Bakıyorum karşıdan 5'e götürmüş. Şimdi terslerini mi istemiş? Evet.
Ben bunların tek tek tersini alırsam burada yerim olur mu? Olmayabilir. O yüzden şöyle yapalım mı? Bir de buradan gitmeyi gösterelim. Yani aynı şey de aslında. F'in tersine 5'in ne olduğunu bilmiyorum. A diyelim mi? Yine için hani tersin tersi kendisidir. Dışını içine alalım. F A eşittir ne olsun? 5 olsun. Demek ki beni 5'e götüren A değerine ihtiyacım var. Şurada arayalım artık. 5'e götüren bakın. 5 olan değil. Kimmiş? 7. O zaman A arkadaşım neymiş? 7. Aynı şekilde buna da A diyelim. O A bu A değil B diyelim. Karışmasın o zaman. FB eşittir eksi 4 olmalı değil mi? Beni eksi 4'e götürene ihtiyacım var. Kim? Burada var. Burada da var. O zaman burada aynı anda birden fazla değere götürebiliyor mu acaba? Şimdi bir düşünün bunu 2 saniyelik bir durdurun. Sonra buraya geri dönün. Bir fonksiyonun tersinin var olabilmesi için birebir ve örten olması gerekmiyor muydu? Bakın burada hani bu bir fonksiyon değil, silgit hesabı yapmıyorum tamamen. Bu noktada tersi yoktur demek istiyorum aslında ben. Şimdi şöyle bir bakalım. Mesela bunun tersini alalım değil mi? F'in tersinde eksi 4 eşittir 1. Şunun tersini bir alalım. F'in tersinde eksi 4 eşittir eksi 4. Tersini almış olmam bir şey değiştirmez. Bu bir fonksiyon. Eğer fonksiyonsa eksi 4 aynı anda hem eksi 4'e hem de 1'e gidemez. Öyleyse ben burada tersini arayamam. Bakın çok da güzel bir soru olur. Seçenek koyarsınız. Sağlayan mesela tersi sağlayan mı diyelim. Bunları sağlayan x değerlerin toplamı. Ne yaparsınız? Buradan kalkıp 1 ve eksi 4'ü de alma ihtimaliniz olur. Halbuki bunun tersi yok. Yani buradan bir şey gelmez dersiniz. Çok kaliteli soru çıkar. Burada ne demiş? F'in tersinde 4. Beni 4'e götüren burası var. Başka var mı? Varsa onu da sileceğim. Yok. O zaman sıkıntı yok. Kim götürmüş? Eksi 3. Aynı şekilde yani şöyle FC eşittir 4 olsun. C ne çıktı? Eksi 3. Bakın buradan da çok güzel soru çıkabilir. Bakalım. Yine neler var? Yine bileşke var. Bu bileşkeden bayağı yapmışım ben. Bir durdurup bakalım kaç tane daha var. Merak ettim ben şu an. Hiç kendimi durduramam ya. Bayağı var, bayağı var. Evet, ondan sonra çizmeye başlayacağız. Şu iki sorudan sonrasını bırakırız. Direkt olarak soru çözümü gibi geçmiş olacağız aslında. Yine ne vermiş? Yine grafik vermiş. Bu sefer neler istemiş? Bileşke istemiş. Şimdi ben bu grafikleri tek tek yazacak mıyım gerçekten denklemlerini? Çiledir, yapmam. Sayı mı istemiş? Evet. Sayı istemişse sıkıntı yok. Hemen içine yazarım. Küçük bir G0. Bana önce kim lazım? G0 lazım. G0'ı bulmak zorundayım. Şimdi G'ye bakıyorum, mavi arkadaşım. Sıfırın nereye götürdü? Yani x eksenine 0 attığında nereye gitti lazım. Mavi nerede kesti? Eksi 1'de. Demek ki buraya atarsam ben aslında f'in tersinde eksi 1'i arıyorum demek oluyor. Peki buraya yazmamam nedendir?
Buraya yazmamam neden herhalde bunu bulabilmem için mi? Geçtiği bir nokta var. Bir tane kökü var, tepe noktası yok. O zaman ben buraya eksi 1 diyeyim, daha rahat olsun. Çünkü denklemi bulmaya çalışacaktım. Biraz da karışır burası. Parabol hani görmemişsiniz gibi varsayıyorum çünkü. Eksi 1 olsun. F'in tersinde eksi 1. Ya da olmasın ya buraya. Tamam, zaten çıkar, burada bir problem olmaz. Tamam, f'in tersinde eksi 1'in ne olduğunu arıyorum. Fakat benim elimde ne var? Düz hali var. O zaman ben buna a diyeyim. Yani bana verdiği hale çevireyim. F a eşittir eksi 1 olsun. Otomatikman ben ne yapmış oluyorum? Y'de eksi 1 arıyorum. Y'de eksi 1 nerede? Burada. Beni nereye götürmeli? Bilmiyorum. Şöyle. Buraya ne gelebilir diye bakıyorum. Buna ne gelir buradan? Gelse gelse vallahi mis gibi 0 gelir. 0 atın. Bakın tam yine burada kesişecek. Demek ki benim burada A arkadaşım kim çıktı? 0. A dedim neydi? F'in tersinde eksi 1'di. Yani F'in aslında şöyle. Şu bileşke okumaya yoruldum artık. Bu arkadaş ne çıktı? 0. Yaz yaz 0 çıksın. Ne güzel. Az önceki karıştırmama bakmayın. Aklıma başka bir şey geldi. Denklem çizdirme gerekiyor zannettim ama çok da gerek yok mu? Var mı? Hiç bilmiyorum ya, buluruz. Şurada var gibi. Bu ne anlatıyor? Tersini al. Sakın burada içine dağıtmadan işlem yapmaya kalkmayın. İçine dağıtır mıyım ben? Hala, asla dağıtma. Konuşmayı unuttum. Öyle bir korkunç bir şey benim için. Çünkü düzlerini vermiş. Denklemi bulmadan dağıtırsanız tersini hayatta bulamazsınız. Onun da en güzel yolu ne? F'in tersinde yine kaçak. Eksi 1'e a diyelim. Tersin tersi kendisidir. F bileşke G olsun. İçini dışını alın. Bunu da daha güzel gösterin. G'yi içine atın bu şekilde eşittir 1 deyin. Yani bana aslında GA lazım ki F'in nereye götürdüğünü bulayım. Şimdi bilmiyorum ya mesela. Direkt olarak F'te 1'e götüreni de arayabilirsiniz bu arada. Hiç önemli değil. Ama ben şu GA'ya bilmiyorum ya. B gibi bir şey değil mi? Alıp şuraya yazarsam FB, hani daha rahat görüyorsunuz diye bunu yapıyorum. Eşittir 1 oldu mu? Evet. Beni F'te 1'e götüreni aramak zorundayım. F'te beni 1'e götüren arkadaş var mı diye bakıyorum. 1 nerede? Olsa olsa buradadır değil mi? 1 mi? Eksi 1. Yemin ederim böyle elim gidiyor sürekli denklem yazmaya. İnşallah bir yerde denklem yazmam gerekmez. Evet, şurada bir eksi 1. F'te beni eksi 1'e götüren var mı? Var. Y ekseninde eksi 1 burada. Kim götürüyordu beni? Az önce bulmuştuk. 0. Demek ki B arkadaşım kimmiş? 0. O zaman ben burada GA eşittir 0 oranı arıyorum. Yani aslında G fonksiyonunda beni 0'a götüreni arıyorum. Yani G fonksiyonunda Y'si 0 olanı arıyorum. Y'si 0 olan ne demek? Nokta Y x ekseni üzerinde demek. G arkadaşım x ekseni nerede kesmiş? 3'te kesmiş. Demek ki A benim için neymiş? 3'müş. A kim idi? Zaten benim aradığım arkadaşım. Şunu da şuraya yazmış olalım.
Bakıyorum. Evet, kesinlikle artık denklem yazacağım. Çok güzel. Sabahtandır yazmaya çalışıyorum ya, elim gidiyor. G4. Ya şimdi G4 çok basit görünüyor değil mi? G'yi bilsem atarım ama G'de ben 4'ü bilmiyorum. Ortada yok. Sıkıntı değil. G arkadaşım doğrusal bir fonksiyon değil mi? Evet. Siz bunun grafiği verilen doğrusal fonksiyonun denklemini bulmayı gördünüz. Hemen yazalım. X diyorum, çekiyorum. Nerede kesmiş? 3'te. Artı diyorum, Y diyorum, çizgimi çekiyorum. Nerede kesmiş? Eksi 1'de. Bunların toplamı her zaman neydi? 1'di. Bunları düzenleyip karşıya falan atmayın. Bu adam zaten ne diyor? X yerine 4 yaz diyor. Beni nereye götürecek? Y'ye götürecek. Yaz burada, düzenlemene gerek yok. Bakın ben mecbur kalmadıkça işlem düzenleme yapmıyorum. 4 yazalım. 4 bölü 3. Bu bölünürse zaten eksi y olur. Eşittir 1. Şöyle bir yer değiştirsin. 4 bölü 3 eksi 1 eşittir y olsun. Payda eşitleyelim. Y eşittir 1 bölü 3 olsun. Yani benim G4 arkadaşım neymiş? 1 bölü 3. Hemen burada bir ilerleyelim. Sol kısmını alalım. Şimdi şöyle bir durum var bu soruyla ilgili. Ben bunu koymakta çok kararsız kaldım. Çünkü eşitsizlik gördüğünüzde tablo yaparak bunu çok rahat çözebiliyorsunuz. Fakat fonksiyonlarda bunu çözmek çok uzun sürüyor. Ama bunu ÖSYM ne yapıyor? Birebir aynı soruların benzeri de var. Çok kısa olmasına rağmen. Fonksiyon adı altında çözüyor. Normalde burada işte bir h fonksiyonu da vardı. G çarpı h işte küçüktür sıfırsa bunu bulun diyordum. Fakat burada ayrı ayrı fonksiyondan çözüm yapabilirim. Ama tekrarlıyorum bakın. Eşitsizlik biliyorsanız, bakın burada eşitsizlik var ya. Kesinlikle eşitsizlikte tablo çizerek yapın. Çok daha rahat eder. Ama konu fonksiyon, ara sınıfsınız diyelim. 10. sınıfta görüyorsunuz. Neler yapabilirsiniz diye bir bakalım. Alalım buraya. Fx çarpı gx büyüktür 0. Şimdi bakıyorum bunların ne olduğunu bilmiyorum ama öyle ifadeler olmalı ki çarpımları sıfırdan büyük olmalı. Şimdi nasıl şeylerin çarpımı sıfırdan büyük olabilir? Ya iki tane pozitif sayı seçersin, çarpımı sıfırdan büyük olur. Ya da iki tane negatif seçersin, çarpımı yine sıfırdan büyük olur. Bu ihtimalleri düşünmek zorundayım. O zaman ne yapıyorum önce? F'in pozitif, G'nin pozitif olduğu aralığa bakıyorum. İkisi de pozitif olmalı. Nasıl arayacağım? Hep dedim ya bunlara y yazın. Eşittir bunlar y. Yani ben aslında y ekseninin pozitif olduğu yerleri alıyorum. Ne demiş şimdi? Y ekseninin pozitif olduğu yerler şuralar değil mi? Yani aslında x ekseni direkt olarak üstüne bak demiyor muyum? Evet. Farklı bir renk alalım, daha rahat görelim. X eksenin üstünde önce f için konuşalım. F kim? Mavi olan. Şöyle bir çektim. X'in üstünde kalan kısmı. Bir şurası, bir de şurası değil mi? Bunlar ne? Bakın x ekseniyle uğraşıyorum. Çünkü tanım istiyorum ya burada. Ta eksi sonsuzdan bu gidiyor ya böyle Rabbine. Nereden x ekseninde? Eksi sonsuzdan böyle buraya kadar geliyor. Nereye kadar? 2'ye kadar. 2 dahil mi? Değil. Neden? Çünkü 2 atarsam sıfıra götürür. Ama o sıfırı dahil al dememiş. Bakın karıştırabilirsiniz. Gerçekten uzun bir soru. Ne yapıyorum o zaman şu arkadaş için? Şimdi nereye yazayım? Buraya mı yazalım? Şuraya yazalım.
Eksi sonsuzdan 2'ye kadar. Bitti mi? Bitmedi. Bileşke diyorum. Çünkü burada da var. Nereden? 5'ten böyle gidiyor. Ama x ekseni nasıl gidiyor? Parçalarına ayırmışım gibi. Bu tarafa doğru gidiyor. Yani 5'i dahil ediyor muyum? Hayır. Neden? Çünkü 0 yapar. Ama o neyi istiyor? Büyüğü istiyor. 0'ı alma diyor. 5'ten sonsuza kadar. Bitti mi? Bitmedi. Daha F'i hallettim. Sırada G var. Şurayı bir silelim. Bakın gerçekten fonksiyonlardan çok uzun sürüyor bu. Sadece görün istedim. G'de ne arıyorum? Yine x eksenimi çektim. Yine üstündekini arıyorum. G dedim kim? Siyah. X'in üstündeki siyah arkadaşım burada. Nereden? Eksi 4'ten 3'e kadar. Şunu da şuraya bir yazalım. Eksi 4'ten 3'e dahil mi? Hayır. Eksi 4'ten 3'e. Bunların ortak olanını almak zorunda mıyım? Evet. Çünkü arada çarpma var. Yani ortak olanı al diyor. Nasıl göreceğim? Şimdi görmekte çok zorluk çekiyorsanız ufak ufak yazmaya başlayın. Ben öyle yapıyorum. Nereye kadar yapayım? Mesela en küçük arkadaş kim? 2 var, 5 var, eksi 4 var, 3 var. En küçük eksi 4. Bir tık geriden alayım. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3. Bu arada bu eksi 2 idi değil mi? Aynen. Eksi 2. Burada dur diyor değil mi? Şunu yazmaya çalıştım ya. Eksi 2'ye kadar geldim, durdum. Sonra ne diyor? 5'ten başla. Tık tık tık. Burada bir şey yok. 5, 6, 7. Bu gidiyor. Bu ne diyor? Eksi 4 ile 3 al. Alalım. Eksi 4, eksi 3, eksi 2. Tık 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 tık. Nerede? 3, 4, 5, 6, 7 buraya kadar gitsin. Ama şu yok. Şunlar yok değil mi? Evet. Şunları bir silelim. Bu da sadece buraya kadar al diyor. İkisinin ortak olan kısmı eksi 4'ten 3'e kadar mı? Evet. Yani bu tarz durumlarda rahat görebiliyorsanız problem yok. Ama göremiyorsanız benim yazdığım gibi sayıları yazabilirsiniz. Peki eksi 4 dahil miydi? Hayır. O zaman şöyle bir çekelim. İlk durum için şuraya yazayım, ikinciyi de yazarız. Eksi 4'ten nereye kadar? 3'e kadar. Ama ikisi de dahil değil. Bu nereden geldi? İkisinin de pozitif olduğu durumdan geldi. Şimdi bir de ikisinin negatif olduğu durumu incelemem gerekiyor. Gerçekten çok uzun. Canımı sıkıyor bu tarz çözümler. Alalım. Negatif dediğim ne olacak? Y ekseninde negatif olanlar. Yani ne oldu? X ekseninin altındakiler. Hadi elimdeymişken ikisini birden tarayalım. Önce gözüme siyah geldi. Şöyle bu gidiyor. Bir de şuradan şöyle gidiyor. Ne oldu? Eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar. Bakın y'dekilerine bakmıyorum. X'teki. Yani bunu böyle uzatabilmem için x'e de böyle gitmem gerekiyor. Eksi 4'ten, ay aman, eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar. Ama dahillik yok. Bitti mi? Hayır. Bileşke diyorum. 3'ten başlamış. Bakın böyle gidiyor. X ekseninde de böyle gidiyor. 3'ten başlamış. 3 dahil değil. Nereye kadar? Sonsuza kadar. Silelim. Alalım bu sefer. Yine x ekseninin altındakine bakıyorum. Ama kimin için bakıyorum? Mavi olan f için bakıyorum. O da nereden? Eksi 2'den 5'e kadar. Eksi 2'den 5'e kadar. Tekrar yazacak mıyım? Evet. Ama şöyle bir bakın. Bu daha küçük bir aralık değil mi? Hani yazmayacağınızı varsayalım. Bu çok daha küçük bir aralık değil mi? Ya yazalım ya, boş verin. Eksi nereden başlattım? Eksi 5, eksi 6, eksi 5, eksi 4.
Durdu, burada bir şey yok. 3, 4, 5, 6 olsun. Eksi 2'den başlat diyor. Yani şuradan başlatıyorum. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Ortak ne var? Bakın şurası ortak bile değil, değil mi? Şurada zaten hiçbir şey yok. Ortak değil. Ortak olanlar alt alta yazdıklarım aslında. O zaman şuradan çektiğimde bunlar da ortak değil. Kim ortak oldu? 3 ile 5 aralığı. Peki bunlar dahil mi? Hayır. Ne oldu? İkinci ihtimalden 3'e 5 geldi. Peki bunları aynı seçeneğe koyarlar mı? Hayır. Ya bu vardır mavi olan ya da kırmızı olan vardır. Ya da soruyu öyle bir yazarlar ki iki durumda da aynı sonuca ulaşırsınız. ÖSYM genelde öyle yapmıştı. Tekrarlıyorum bakın. Eğer eşitsizlik sistemi ya da eşitsizlik biliyorsanız lütfen oradan çözün. Soruyu dörtte biri kadar, hani dörtte birine inecek kadar kısaltır. Tam burada bırakıyorum.